Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Pisagor teoremi ile e, konulara devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi Pisagor teoremini e, biraz e, anlatayım. E, e, eski Yunanistan'da, Yunanistan'ın gerçek bir büyük imparatorluk olduğu zamanlar işte ta, e, çok büyük imparatorluk, o Fenikelilerden de önce olduğu tarih önceki zamanlar için şey yapalım. Orada <clears throat> e, Pisagor diye bir adam var. Pisagor o, bu, bu bölgenin de adamı olabilir. Yani Salihli Havzası'nın da adamı olabilir. Bu adam çok zengin. E, çok zengin olduğu için bol bol tarlaları var. İşte şuraya zeytin, şuraya buğday ekeyim, şuradan üzüm kaldırayım. E, böyle işlerle uğraşıyor. Tarlalarıyla ilgili hesap yaparken geometrik birkaç buluş buluyor. Bunlardan birisi de e, Pisagor teoremi. Pisagor bu teoremde neyi bulmuş? Eğer bir dik üçgende, e, şöyle dik üçgenimiz burada görüyorsunuz. Dik üçgendeki şu kenarlar eğer bir kare ise, şu üç ise burası da üç, burası da üç, burası da üç. Bunun alanı üçün karesinden, üç kere üçten dokuzdur. E, burada da kare olsun. dört, dört, dört şöyle. dördün karesinden buranın alanı dört, dört kere dört, on altı. Fark etmiş ki dik üçgendeki şu şurada oluşturulacak kare bu ikisinin toplamı kadar. dokuz, on altı daha yirmi beş olduğunu bulmuş. Yani şu ikisinin toplamının bu olduğunu bulmuş. E, kimin karesi yirmi beş peki? E, beşin karesi yirmi beş. O halde buradan A'nın uzunluğunu bulabiliriz. Buradaki esas formülü ben yazayım. A'nın gördüğü A kare, e, B'nin gördüğü B kare ve C karenin toplamına eşit. <clears throat> Şimdi şöyle yaparsak, şurada biraz daha temiz bir yerde yazayım. Şurası A, şurası B, burası C olsun. Şu iki dik kenar, şunlar dik kenar adları, dik kenar, dik kenar. Evet. Bu iki dik kenarın karelerinin toplamı şu doksan derecenin karşısındaki açı. Bunun da özel adı var, hipotenüs. Hipotenüs. Onun karesine eşittir. A kare, yani şu uzun kenarın karesi bu iki kenarın karesine eşittir. Şimdi buna uygun şekilde soruları yapacağız. Karşımızda doksan derecenin gördüğü x'i soruyor. X kare bizim bununla bunun karesinin toplamına eşit. dördün karesi artı beşin karesine eşit. dördün karesi on altı artı beşin karesi yirmi beş, topla otuz bir, kırk bir. X kare kırk bir ise x köklü sayılardan biliyorsunuz kök kırk birdir.
Ee, bu da bu şekilde yapılıyor. Dikkat edin bak burada üç, dört, beş üçgeni var. Burada dört, beş kök kırk bir üçgeni var. Her üç, dört, beş üçgeni aynı değil. Yani burada dört ile beşi görünce buraya üç yazmıyoruz. Neden? Bu ikisinin toplamı burayı veriyor. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, toplamı yirmi beş yaptığı için özel bir üçgendir bu. üç, dört, beş üçgenini yaptı. üç, dört, beşteki yerler sabit. Yani atıyorum üç buradaysa dört burada, beş buradadır. Lakin e, dört burada, beş burada, üç burada olamaz. Kesinlikle ona dikkat ediyoruz. E, e, şu ikisini toplamayı unutmayın. Bir tane daha örnek yapalım. X kare diğer ikisinin kareleri toplamı. X kare altının karesi, yani doksan dereceyi gördüğü için dik kenarların karelerini topluyoruz. altının karesi otuz altı, ikinin karesi dört, toplam kırk. X kare kırk sa x kök kırktır. Kök kırk, baktık şıklarda yok. Ne yapacaksınız? Çarpanlara ayırabilirsiniz ya da dört kere on olduğunu biliyorsanız dört bu dört çarpı ondur. dört dışarı iki diye çıkar. on içeride kalır bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Ee, bu sefer doksan derecenin karşısını vermiş. Yani bununla bunun toplamı bunu veriyorsa o halde bunun karesinden bunun karesini çıkarırsak bunu buluruz. Yani bu sefer çıkarma yapıyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın. Bu sefer doksanın karşısını vermiş. Dik kenarı soruyorsa çıkarma yapacağız. X kare bu sefer onun karesinden birin karesini çıkarmanız gerekiyor. Bunun karesinden bunun karesini çıkarmanız gerekiyor. onun karesi yüz, birin karesi bir, yüzden bir çıkar doksan dokuz. X kare doksan dokuz ise x kök doksan dokuzdur. Şıklara baktınız yok. Neden? dokuz kere on bir. dokuz dışarı üç diye çıktı. üç kök on bir. Burada iki yere dikkat çekelim. <clears throat> Tekrardan videoyu bitirirken. Dik kenarları verdiyse toplayarak buluyoruz. Ee, dik kenarları vermiş, toplayarak bulduk. Eğer doksan derecenin karşısındaki hipotenüs adlı e, uzunluğu verdiyse bu sefer bunun karesinden bunun karesini çıkaracağız. Bir de dediğim gibi en çok yapılan hatalardan biri her üç dört beş üçgeni dik üçgen değildir. Ee, e, üç, dört, beş bu şekilde olursa oluyor. Yani şu üç ile dört yer değiştirilebilir ama doksanın karşısı illa beştir. Şimdi mesela şuradakinde dört ile beş vermiş. Buraya üç diyemezsiniz. Bunların toplamı burayı veriyor. Anlaşıldı? Ee, bununla ilgili özel üçgenlere geçeceğiz. Çünkü dikkat ederseniz üç kök on bir, iki kök on, kök kırk bir gibi sayılar çıkıyor. Özel üçgenlerde <clears throat> bunlar tam sayı olarak çıkacak. Hepsi tam sayı. Bak burada üç, dört, beş tam sayı. Bunun gibi sayılarımız var. Onlarla ilgili sorular çözeceğiz. Görüşmek üzere. Çalışma sorularını yapın. Kendinize iyi bakın. Bye.